Granny oynayacağız.
Korkmama challenge. A evet. Çekirdeği kim çıtladı?
Arkadaşlar şimdi e, Granny'yi yok edeceğim.
Extreme.
Granny'yi yok edeceğim.
Çok zor demek.
Granny'yi yok ettim arkadaşlar şimdi.
Öyle bir mod mu ekledin?
Hmm. Granny yok artık.
Gün, gün bir.
Granny yok.
Kaçarsa. Granny yok ki zaten. Granny, Granny yok mu şimdi? Şimdilik Granny mi yok? Söyle.
Arkadaşlar şimdilik Granny yok.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi de Granny yok. Normal oynamayacağız arkadaşlar.
Bu neredeydi ya?
Ne oldu?
Oynuyorsunuz.
He, video çekiyoruz.
Giren
Granny yok ki şimdilik. Çok kolaydı.
Çık arabadan ya. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
o dolar. Anladım. Şimdi çalışıyor mu bir bak.
Ne çalışması?
Direksiyon. Kapıyı aç.
Bu değil direksiyon.
Kalemi gidiyormuş.
Lan ben anahtar.
Arkadaşlar Ali Birlik'le Granny oynuyoruz ama inşallah Granny çıkmaz.
Ali tabletten tabletten tezgahlan bu çektiniz mi?
Oğlum diyecek sana çok korkuyorum.
Lan yok. Kaybettik.
Bu kolay bu kolay bölüm şu an. Bu kolay korkmama challenge. Zorlaş, zorlaşacak gittikçe arkadaşlar.
Dur dışarı gidelim.
Granny bizi öldürmeye çalışıyor aslında.
Lampa.
Biliyoruz. Her dilin geçer bize Asaf. Sus hadi.
Şunu alacağım. Şunu alabilir miyim? Yok.
Hı? Korkusaydı ya.
Aa burada bu.
Korku.
Hiç korkunç değil oğlum, bu kolay mod. Nasıl kolay modu korkarsın?
Oğlum ben...
Korkak tavuk.
Ha, belki ben, belki biz korkuyoruz. Belki başka birileri korkmuyordu.
Biz korkmuyoruz. Tek korkan sensin, ne yapalım?
Çünkü ilk gece benim duyularıma gelir.
O zaman izleme.
İzleme.
Ben sıkılıyorum çünkü.
Annenden telefonu alsana. Na. Oğlum her videoda ben varım lan. Değil mi Ali?
Burada ne yazıyor? Bir de elimizi ısıtırız. Burada.
İki numara.
Onunu.
Granny. Granny. İç, İlk önce şehrindekini atmalısın. İlk önce şehrindekini onu alabilirsin.
Nerede o?
Ne lan?
Granny çıkmasın ha. Granny nerede? Kaybettik.
Kaybettim diyorum ya. Burası
Kaybettik vallahi.
Ali şurada ne yazıyor?
aynı yer. Dur abi. Abi.
Granny neredesin?
Hayır.
Ses çıkarırım mı? Oğlum ne korkacağım ya? Ben de korkan taklıyım ya. Korkak tavukum. Oğlum Granny yok ki.
İşte kaybettik diyorum ya.
Anan. Oh son önümüz. Aç. Gelelim. Treni kapatmasın ne yapacağız?
Oha şu, şurada örümcek var mı?
Oğlum.
Şu düğmeye basmamız.
Üstüne çıkacak.
Ha?
Üstüne zıplayacak herhalde.
Hayır, şuradan çıkacak. Ben, ben korkuyorum.
Biliyor musun? Oğlum o Granny yoksa o böcek tanımaz.
Biliyorum.
Düğmeye basınca koş.
<laughs>
Oh, çok korkunç.
Çok korktuk arkadaşlar.
<laughs> Çok korkunç.
Arkadaşlar video bu kadardı.
İkinci seviye.
Arka, ikinci daha geçti.
Eğer bir daha ölürsek bitiriyoruz abi videoyu. Bu cesaretlik şu an.
Oo, çok korktum ha.
<laughs> Ay ben çok korktum.
Kren, ses çıkar da Granny gelsin. Biz de onu dondurak.
Ha oğlum Granny, Granny yok ettim yok.
Nasıl yok?
Bak ses çıkarak bir tane.
He yok.
Hani hiçbir şey.
Oha! Attım oyundan Granny. Granny senden korkuyor.
Korkak tavuk o.
Granny benden bile korkak tavuk. Çocuğun elinde hiçbir şey yok.
Yo Hasan senden bile korkak değil. Ne biliyor musun? Yok etme özelliği açtık.
Bıçak, soba var, bir soba ya.
Değil mi Ali? Değil mi?
Sobasıyla <laughs> sopayla nasıl, nasıl attın sen bana da söyle. Ben de atayım. Oy, oyun üç kere bitireyim ya.
Oyun bitik ki zaten. Ortanca seviyede bebek var. Zor seviyede göz var.
Granny neredeyse kaldı.
Konuşmayın ya.
Granny yok.
Granny yok yok.
Ya
Bu ne?
Granny yok oldu Allah'tan.
Bu ne lan?
Oğlum Granny'den, Granny'den bazı korkan insanlar var.
İşte ben
Kork en korkak tavuk birisi sensin kesin.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
O ne?
onu kıracaksın.
Bu ne? Ne?
O kırmayacakmış.
Asla sen bilmiyorsun lan onu. Sorma bir şey.
Bu ne ya?
Galiba açın.
Oğlum ya gizli anahtardır içinde vardır. Parlıyor ya.
Her şey.
Oğlum bu ne işe yarıyor?
Buraya bekle belki bir şey.
Yorumda söylesinler tamam mı arkadaşlar? Yorumda söyleyin.
Arkadaşlar yorumda söyleyin bu ne işe yarıyor.
Tabii ki Granny oynayanlar.
Granny oynayanlar tabii. Granny bunu oynamak. Granny YouTuber'ları buraya buraya o yorumlara yazın.
Kapıya şey. Kapıdan arabanın bir şey mi?
Çok iyi.
Arkadaşlar Supercell Türkçe biliyor.
Aç. Şu örümceğin yerine bekler giderim de.
Şey.
Çok komikti. Şey ilk
Şu ne lan?
Şey yok.
O o el, el gelmişti. El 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 geldi.
Ya.
<laughs> önce o şeyi vuralım da. Aa ben biliyordum, unutmadım. Arabanın yanına git.
Asa oyun bilmiyor.
Anne bağırıyorsunuz lan, susun lan.
Ya arabanın yanına gitsene, orada olabilir.
Susun oğlum. <laughs>
Granny gibi gülme lan.
<laughs> Geldik.
Örümcek geldi.
Çok yaklaşın bak. Çok yaklaşın arkadaşlar, artık seviye.
Ay da şaşırdı çok.
Gidiyorum.
Bir, iki, üç.
Ya.
Çok korkuyorum.